Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Allah Azze ve Celle'nin bu akşamki ilk isim ve sıfatı El-Muhyî. Sizce hangi kökten geliyordur? El-Muhyî.
Muhyi. Yuhyi ve yumit.
Evet.
Muhyi. İhya etmekten.
Hmm. Benim de aklıma ilk o geldi.
İhya etmek de ihya etmek de bir şeyi eee, canlı hale getirmek, ayağa kaldırmak, ihya etmek.
Hı?
Mesela cami yıkık döküktür. Sen gider camiyi ihya edersin. Onarırsın, ayağa kaldırırsın. Bu ihya etmektir. Ee, ya da işte bir bağ bahçeyi ihya edersin. Orada her taraf çamurdur. İşte sarmaşıklar dolanmıştır falan. Böyle berbat ekin yetiştirilmeyecek bir haldedir. Gider orayı ihya edersin. Sarmaşıkları temizlersin. Çamuru mamuru falan her şeyi düzeltirsin. Engebesini kaldırırsın. İhya etmiş olursun orayı. Ekin çıkartacak hale getirsin. İşte Allah Azze ve Celle'nin de Muhyi ismi ihya eden demek. Hayat veren demek. Yani öldükten sonra kemikler tuz buz olmuş, etler dağılmış. Onu tekrardan ihya eden, dirilten demek. El-Muhyi. Canlandıran, dirilten, muhyi, e, hayat veren, var, e, var eden ve ihya eden, can bağışlayan, sağlık veren demektir. Burada bak Araf suresi yüz elli sekizde şöyle geçiyor. De ki ey insanlar, doğrusu ben göklerin ve yerin hükümranı, kendisinden başka ilah bulunmayan, dirilten ve öldüren, burada geçiyor dirilten. Dirilten ve öldüren Allah'ı, Allah'ın hepiniz için gö- e, gönderdiği peygamberiyim. Allah'a ve okuyup yazması olmayan haber getiren peygamberine, ki o da Allah'a ve sözlerine inanmıştır parantez içinde. İnanın, ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Bunun e, tam tersi zıttı el-mumit. El-mumit ne demek?
Hı?
Mem Memat'tan mı geldi?
El
Mem, aynen.
Memat.
Hayat memat meselesi diyoruz ya.
Ya ölüm ölüm mü?
Aynen.
Hayat ölüm.
Evet, mevt. Kökü mevt. E, memat ölüm demek. E, mumit öldüren demek. Yani ihya edilmiş bir şeyi tekrardan tuz buz eden, öldüren demek.
Mumit değil mi? Mumit mi? Mumit.
Mumit, mumit.
Hı, tamam.
Ben yanlış söylüyor olabilirim. Mumit. E, İ uzun, İ uzun, U uzun değil. Mumit. E, ihya edilmiş olan, canlı olan, hayatta olan bir şeyi tekrardan öldüren, tuz buz eden anlamında. Can alan, öldüren, ölümü her canlıya takdir edip bunu uygulayan, yaratıkların ölümünü yaratan anlamlarına geliyor. Ali İmran suresi yüz elli altıda şöyle geçiyor. Ey, ey inananlar! Yolculuğa çıkan veya savaşa giden kardeşleri hakkında onlar yanımızda olsalardı ölmezler ve öldürülmezlerdi diyen inkarcılar gibi olmayın ki Allah bunu onların kalplerinde bir hasret olarak bıraksın. Dirilten de öldüren de Allah'tır. Burada geçiyor. Dirilten de öldüren de Allah'tır. Allah işlediklerinizi görür. Ve diğeri El-Hay.
Muhyi ve Yumit de aynı şey mi?
E, evet.
Öldüren, yaşatan, öldüren.
Dirilten ve öldüren. Yuhyi ve yumit. Hay demek e, sürekli hayat sahibi. Yani Allah Azze ve Celle aslında aynı zamanda hayat sahibi, varlığa hayat verendir. Yani varlığa hayat vermesi için önce kendisinin hayat sahibi olması lazım.
Evet.
Hay olması lazım ki sonra varlığa hayat versin ve onların hayatlarını alsın. Yani Allah Azze ve Celle hayat sahibidir. El Hay'dır ve onun e, hayatının, o hayat sahipliğinin sonu gelmeyecek. Ölüm diye bir şey ona yok. O hep diriydi, hep vardı. Hiçbir zaman ölmeyecek. Hiçbir zaman hastalanmayacak. Her zaman diri olan, ezeli ve ebedi olarak diri olan, uyuklama, yorulma gibi noksanlıklardan uzak olan, hani bizim nasıl gözler kayıyor ya böyle. Asla öyle bir şey yok. Allah Azze ve Celle hasta olmaz, uyumaz, uyuklamaz. Ona bunlar da yakışmaz zaten. Bir ilaha yakışmayacak şeyler. Diri ve tam, e, diri, tam ve mükemmel manasıyla hayat sahibi demektir. Bakara suresi iki yüz elli beşe örnek olarak vermiş. E, Ayetel Kürsi, Allah ondan başka ilah olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan, diri, her an yarat, e, yaratıklarını gözetip durandır. Göklerde olan ve yerde olan ancak O'nundur. Onun izni olmadan katında şefaat edecek olan kimdir? Onların işlediklerini ve işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetilmesi ona ağır gelmez. O yücedir, büyüktür. Burada geçiyor. Diğer isim ve sıfat El-Kayyum. Hani kayyum atamak vardır ya.
Hı.
Kayyum'un anlamı da hangi kökten geliyor?
Zaten Ayetel Kürsi'de de Hayyel Kayyum diyor.
Orada da muhtemelen onda da aynı şeyi verecek. Aynı örneği verecek. Kayyum ebedi kalıcı demek. Kalıcı olan, ebedi olan. Kayyum. Gökleri, yeri ve her şeyi tutan demekmiş aynı zamanda. Gökleri, yeri, gökleri, yeri ve her şeyi tutan, her şeyi düzeninde tutan, sürekli olarak düzeninde tutabilen. Yani hani bazen ipin ucunu kaçırırsın ya, her şey dağılır. Öyle bir şey yok. Her şeyi sürekli olarak, kalıcı olarak tutan ve kendisi de kalıcı olan. El-Kayyum. Ayakta tutan, yarattıklarının işini çeviren, her işleneni bilen, evveli olmayan demektir. Yine bak Bakara suresi iki yüz elli beşi vermiş. Allah ondan başka ilah olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan, diri, her an yarattıklarını gözetip durandır. Bak, diri, el-hay, o az önce vermişti. Her an yarattıklarını gözetip durandır ve kayyum. Bu da ikincisi. Tamamını okumuyorum az önce okuduğum için. Ve sonuncu isim ve sıfat el-vacid. Bu vacid değil. Sonu iyi uzun değil. Bir vacid. A uzun bunda. Bu da vecd kökünden geliyormuş. Vecd ya da vecede fiili bulmak anlamına geliyor. <clears throat> Vecd, bulmak. Aynen. Vücut, vücut da buradan türemiş bu arada. Vücut.
Vücut.
Vacit. Aynen. Vacit vücut.
Vücut ne demek yani?
Yani vücut bulmak, bilmek, bak vücut.
Bilinen gibi, bulunan gibi bir şey mi?
Ben de bilmiyorum açıkçası vücudu. Yani burada parantez içinde vücut olarak dağılmış. Hani vücut da bundan türemiş diye.
Mesela
Dedik ya vecd kökünden geliyor bulmak. Burada zaten vacit bulan demek. İcat eyleyen, varlığı kendinden olan, vacit var olan her şeyi var eden, icat eyleyen demiş. E, dilediğini istediği anda var edip yaratandır. Ona karşı hiçbir şey kendini gizleyemez. İstediğini istediği vakit bulan demektir. Böyle bir anlamı var. Sad, Sad suresi kırk dördüncü ayette şöyle geçiyor. Ey, ey Eyüp, eline ve eline bir demet sap alıp onunla vur. Yeminini bozma demiştik. Doğrusu biz onu sabırlı bulmuştuk. Ne iyi kuldu, daima Allah'a yönelirdi. Doğrusu biz onu sabırlı bulmuştuk derken orada e, işaret ediliyor. Bu kadardı. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.